D J İstanbul.
Oyundaşlar T R'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İlhan. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi şey oynuyoruz. Outlast oynuyoruz. Allah, başlangıç yapamadım adam gibi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bas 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 bas. Bas. Bas oğlum. Bas. Bas. Bas gaza, bas gaza, bas. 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 Allah kahretsin, bas. Bas kahretsin. Bas oğlum. Allah belanı vermesin. Nerede o? Çok da sesi var ya. Abi bu nedir ya? Ya böyle bir şey olmaz ya. Tamam neyse, asansörün anahtarı al dedik ya. Soy şuradan asansörün anahtarını. Şöyle şey yapalım, gidelim. Gidelim abi. Ben arkadaşlar şu kulaklığı bir takayım. Öyle oynayalım. Evet. <clears throat> Abi asansör bozukmuş. Asansör bozuk bozuk çıktı ve bizi aşağı doğru gönderiyor. Evet. Yapmış bir de bak. Sözde asansörü yaptım diyordu. Yapmış hali ise tamam. Neyse. Çok abo. Abi burayı hatırladım. Hani bu Peder Martin bizi göndermemişti ya. Orada gösterdiği yer burası. İğrenç, iğrenç. Tam anlamıyla iğrenç. Abi şu oyun bir bitmedi ya. Ben sinir oldum şu an ya. Bitmediği için oyuna çok sinir oldum.
Korkuyorum abi. Bir anda böyle karşıma Walrider çıkacak da öldürecek diye korkuyorum. Burada bir şey yok. Kamerada kırık abi. Korkuyorum. Ha, doküman mı? Okuyayım mı? Okuyayım be. Okuyayım. Hmm, ya abi ben bunu okuyamam. Böyle daha sayfası var. Bismillah. Evet, güzel. Kaç abi? Kaç değil, koş. Kaçılacak bir şey yok şu an. Evet. Matematik fonksiyonu kan ya. Vallahi mat- matematik fonksiyonu yazmışlar. Not yazdılar. Bakalım. Buna morfojenik motor diyorlar. Birkaç satır matematik bir algoritma bizi yeniden programlayarak bir kabus fabrikasına dönüştürüyor falan filan. Inter Milan. Tamam. Şimdi biz buradan çıkalım. Böyle gidelim. Oo, müzik hiç iç açıcı değil. Zaten oyunun kendisi iç açıcı. Ana. Walrider geliyor. Abo! Abo! Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi. Allah belanı vermesin seni. Hayır, hayır. Onun. Oo. Oo, Walrider gebert. Anlam. Camış. Camış ölmez o. Oo. Camış öldü. Vallahi öldü. Şuradan nasıl soktu onu ya? Nota bakacağım lütfen. Askerin ölümü. İşte ölümün böyle oldu. Tüm organların içinde parçalandı. Kemik ilinin bir ton bir duvara sıçradı. Midem bulandı. Abi neydi be? O neydi be? Aha. Kapı kapandı.
Biliyorum, biliyorum. Ölümü onu, ölmüş olman gerekirdi. Beni gerçekten seviyorum. Zavallı serseri. Bilmiyorum. NATO tehlike hakkında uyarıyor. Pedere benzemiyor mu kardeşler? Andırdı gibi geldi bana. Bakıyorum hemen önce. Abi birazcık benziyor ya. Şaka yapmıştım, yok yani. Hiç alakası yok ya. Bu abi şuna bak ya. Silahı da kırılmasaymış var ya. Şunu tarardı. Yaşam desteğini kapat. Adamı öldüreceğiz. Hmm. Diyor ki bu bile git e, bu şeyi öldür, adamı öldür diyor bana. Ben buradan fırlıyorum o zaman. Oo geldi. Geldi, bas. Bas gaza geldi. Vallahi geldi. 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 Geldi vallahi geldi. Abi geldi. Korkuyorum. Buradan giriyor mu? Giremiyor değil mi? Buradan giremiyorum vallahi. Hı. Hı hı hı. Koş.
Ee, çalışmadı. Buradan mı? Abi şu oyun bir bitsin var ya. Buradan değil. Peki nereden? Soruyu kendime soruyorum. Nereden? Şu merdivenden mi geçeceğiz? Biraz burası da. Zaten buradan gelecek. Kapı kapanmış. Hı. Buradan herhalde. Evet. Bunu da aldım. Evet. Ne bu Raider peşimde. Peşimde abi bu.
He, buradan yine bir yerlere gidiyoruz. Çok yani mantıksız. Ne yapacağız burada şimdi biz? Çalıştırdık abi. Oo. Bu, oğlum ben buradan bur, burayı korkudan bir salisede çıkarım lan. Adam yine iyi koşuyor. Ay! Önüm bir anda şeymiş. Evet. Mallığım sayesinde öldük. Evet, güzel zıpladık, güzel zıpladık, güzel zıpladık. Müthiş. Git git bas bas. Oğlum lan karanlık karanlık buradan. Heh, yani birazcık da olsa kurtulduk. Müzik geç artık. Evet. Güzel. Heh, şimdi oraya basacağız ve adam ölecek. Senin Walrider gibi ben ta... Walrider seni şu an öldürmek istiyorum ya. İşime engel oluyorsun kardeşim. Kardeşim işime engel oluyor. Çıkamıyorum ben de buradan. Nerede lan şurada? Vallahi. Vallahi bastım. Öldü vallahi öldü. Hı. Yine bu.
Şu anda işkence çekiyoruz. Artık bir şey olmadıysa adam dokuz canlı demektir hocam. Yani. Of. Abi bu ne değil ya, böyle bir şey mi olur ya? Tek tek istediğim yani şu oyun bitsin. Yani bu. Abi Warrider sanırım içimize girdi şu anda. Az önce böyle içimize girdi gibi oldu. Abi Warrider geldi. Oradakileri öldürdü sanıyorsam. Ve bitti. Evet. Abi çok korkunçtu ya. Evet arkadaşlar, bu serinin de sonuna geldik. Whistleblower ee, bu hafta sonu Whistleblower'ı çekebilirsem yani birinci bölümünü atabilirim belki. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.